Selamünaleyküm arkadaşlar. Diyelim ki bir derin kuyu sondajınız var ve bunun içerisine 3 fazlı dalgıç motor salladınız. Buna daha az maliyetli bir pano yapacaksanız burada mesela en önemli parçalardan bir tanesi bu motor koruma rölesi. Diğer adıyla da faz koruma rölesidir. Bu parça 3 fazdan bir tanesi gittiği veyahut voltaj düşümü yaşandığı an kontaktörü devre dışı bırakıp motorunuzun yanmasını engelleyen önemli bir parçadır. Elektrik panonuza bu parçayı mutlaka takmalısınız. Gördüğünüz gibi faz gittiği veya düştüğü an kontaktörümüz geri bırakıyor. Bunun çalışma prensibi, kontaktörün elektriği bunun kontakları üzerinden geçer ve fazlardan biri düştüğü an kontaktörün elektriğini keser. Bu sayede motorunuz devre dışı kalır. Önemli ikinci parçamız da kontaktörün çıkışında termik röledir. Bu da aşırı akım durumunda kontaktörün devresini keser.